Buşan! Eve giriş töreni için hazırlık yapın.
Peki kızım, kendine dikkat et. Buraya kadar sana eşlik etmekten kendimi alamadım. Kendine çok iyi bak. Herhangi bir sorun olursa...
Merak etme baba. Burada hiçbir sorun yaşamayacağım. Benim için endişelenmeyeceğine ve kendine iyi bakacağına söz ver. Seni çok seviyorum.
Hadi gelin, kendi evinizdeymiş gibi hissedin. Endişelenmenize gerek yok, rahat olun. Ha?
Tamam tatlım. Gitme zamanı. Kendine dikkat et. Beni her gün ara. Hı? Suhani canım. Ona iyi bak.
Onunla ilgileneceğim amca.
Suhani, hadi eve giriş törenini tamamlayalım. Hadi gel.
Aa, hey, siz nereye? Ne töreni? Arci söyler misin? Burası Suhani'nin kayınvalidesinin evi değil.
Kuhu.
Senin de değil, yanılıyor muyum Kuhu? Yine de burada bebeğin ve kocanla kalıyorsun değil mi? Sus ve haddini bil. Hadi Suhani, gel hazırlanalım. Hadi. Gel.
Nasıl hissettiğini anlayabiliyorum. Ne kadar zor bir karar verdiğini biliyorum. Seni temin ederim bir an bile pişman olmayacaksın. Hadi içeri gel kızım.
Merhaba. Tebrikler. İş ortakları olarak aynı evi paylaşıyoruz. Düşündüm ki sizi bireysel olarak tebrik etmeliyim. Yani mutluluklar.
Anlamadım. Amacın ne senin?
Tabii ki kalabilir. Bayan Khanna, hoş geldiniz.
Teşekkürler, çok naziksiniz. Lütfen eşyalarım için birini gönderebilir misiniz? Kendimi biraz yorgun hissediyorum. Dinlensem iyi olur.
Baba, onu nasıl eve alırsın böyle?
Yapabilirim. Dinle. Düğünde olup bitenler umrumda değil. Ben işime bakarım. Kendisi en büyük yatırımcım. Bana çok para yatıracak. Bu yüzden ona tavır almayı bırak ve misafirperver ol, tamam mı? Evet. Düğün ve törenler bittiğine göre kutlama kısmına geçebiliriz. Hadi evi kırmızıya boyayalım. Woo!
Evi kırmızıya boyamak?
Bela, bütün kıyafetlerini buradaki kıyafet odasına aldırdım. Düzenini kurarsın. Bu akşam için sana özel bir elbise diktirdim. Lütfen Bela, bunu giy. Bana bakar mısın Bela? Sana bir şey söylemek istiyorum. Bela, hatırlıyor musun, sana seni bu evin gelini değil kızı olarak görüyorum demiştim. Ve kızımın üzgün olduğunu görmek beni gerçekten çok üzer. İyi misin? Bir şey mi var?
İyiyim.
Lütfen bu evde kendini yalnız hissetme. Ne zaman bir şeye ihtiyacın olursa Mahir ve ben yanında. Sen dinlen, ben geleceğim.
Olur.
Aa, anne, Bela iyi mi?
Biraz üzgün canım. Ama bunun nedeni hayatında ne kadar büyük bir mutluluk olduğunu henüz bilmemesi.
Aa, Bela.
Onu neden buraya getirdin?
Bela, beni dinle. Lütfen. Bence bunu onunla konuşmamız gerekiyor. Konuşup halledebilirsiniz.
Bak Suhani.
Ben şimdi aşağı iniyorum.
Bela ben...
Yaptıklarından utanıyor musun? Başka seçeneğim yoktu. Bunu mu söyleyecektin? Söyleme. Asıl bana başka seçenek bırakmadın. Çünkü beni kaçıp kurtulmak isteyeceğim ama kalıp yaşamam gereken bir hayata sürükledin sen.
Bela, anlamaya çalış.
Anlamak istemiyorum. Asıl sen anla Mahir. Buna hiç gerek yoktu.
Bela, Bela sen iyi misin? Ne oldu?
İyi değilim. Burada hiçbir şey iyi değil. Mükemmel olduğunu kanıtlamak ve kurtarıcım olmak zorunda değildin. Bak Yuvraj bana yaptıklarıyla ne kadar zarar verdiyse sen de bundan faydalanarak o kadar zarar vermiş oldun.
Bela, durum böyle değil. Beni yanlış anlıyorsun. Niyetim kötü değildi. Bütün bunları sözümü yerine getirmek için yaptım.
Sözünü yerine getirme. Birilerinin kalbini ve güvenini kıracak sözü tutma. Sen Yuvi'nin hiçbir zaman birine sadık olamayacağını biliyordun. Ama onun benimle evlenmek istediğine beni inandırdın. Nişanda, kınada, dansta, törende, düğün gününde bile diğer kızları izliyordu. Sen de gördün bunu. Her zaman gördün. Sana anlatmaya çalıştım ama beni hiç dikkate almadın. Onu destekledin. Ve sana güvenmemi söyledin. Bana yardım edecektin ama hiçbir şey yapmamayı seçtin. Biliyor musun? Babam da, arkadaşım Suhani de bana iyi düşünmemi söyledi. Bu evlilik içine sinmiyorsa yol yakınken dönmelisin dediler. Başkalarının mutluluğu için kendine zarar veriyorsun dediler ama ben dinlemedim. Çünkü senin iyi niyetine inanıyordum. Gerçekten de arkadaşım olduğunu sanıyordum Mahir.
Öyleyim Bela.
Hayır değilsin. Sen hiçbir şeyim değilsin. Aramızda bir ilişki yok. Bu evlilik itibarımı kurtarmak için yapıldı ama bunun için sana minnettar olmayacağım. Hayır olmayacağım. Bu evlilik bir yalan. Gerçekten. Koca bir yalan. Sumi annem ne zaman bir ihtiyacın, bir sorunun olursa Mahir'e git. O sana yardım eder dedi. Şimdi sorunum sensin Mahir. Bu durumda kime gideceğim? Seni kime şikayet edeyim? Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Ben... <coughs> Ne yapıyorsun? Mahir!
Su iç.
İstemiyorum.
Affedersin, böyle olsun istemezdim.
Ben özür dilerim Mahir. Çünkü kalbim seni asla kabul edemez. Düğün sunağında seninle oturmuş olsam da bu seni kabul edeceğim anlamına gelmiyor. Beni tanısaydın böyle sahte bir evliliği asla kabul etmeyeceğimi bilirdin Mahir.
Bela, biliyorum. Yasemin tütsüsüne alerjim var. Onları neden yaktın ki? Mumları bu yüzden söndürdüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.